Son baskı kapanışı öncesiyle devam ediyor. Hem küresel tarafı hem de Türkiye tarafını detaylı şekilde yorumlamak için stüdyoda çok kıymetli bir konuğumuz var. A1 Capital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Üzeyir Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, şimdi Betül'den zaten detayları aldık. Kendisi Washington'dan hem ABD borsalarına dair detayları aktardı hem de bir son dakika gelişmemiz vardı. Onun detaylarını aktardı. Bundan sonraki süreçte ne olacağına dair. Tabii bir de işin piyasalar kısmı var. Bir tekrar hatırlatayım izleyicilerimize, televizyonlarını yeni açmış olanlar olabilir. Reuters'tan gelen bir kaynağa göre ABD Temyiz Mahkemesi Halk Bankası'nın İran yaptırımları davasında muafiyet talebini reddetmiş durumda. Tabii biz işin hisse tarafına bakacağız. İlk son dakika gelişmesi geldikten sonra zannediyorum %1'in biraz üzerinde bir geri çekilme yaşanmıştı ama sonra nasıl oldu takip edebildiniz mi? Tabii bundan sonraki sürece dair hisse bazında sizce neler yaşanabilir?
Evet, yani sonrasında hafif bir toparlanma oldu ve şu anda 0,25 civarında ekside. Aslında Halkbank davası bu elbette Türkiye açısından ve Halkbank açısından olumsuz bir karar. Eğer buradan bu muafiyet kararı çıkmış olsaydı bugün daha farklı senaryoları konuşuyor olacaktık ama şu anda beklenen tarafta artık bir cezai müeyyidenin uygulanıp uygulanmayacağı, uygulanacaksa da ne ölçüde uygulanacağı var. Burada da elbette farklı senaryolar var ama en iyimser senaryo aktif büyüklüğü üzerinden Halkbank'a belli bir oranda ceza verilmesi yönünde. Bu cezanın da hani belli bir indirim beklentisi var o tarafta. Yani eğer bu iyimser senaryo gerçekleşecek olursa ortaya çıkacak cezanın da çok büyük olmayacağı beklentisi var. Ama bu iyimser taraf, kötümser tarafta bizi nelerin beklediğini tam anlamıyla kestirebilmek zor. O nedenle şu andaki süreçte hani biraz daha bu cezai kararın ne olacağını bekliyor olacağız. Aslında piyasada <coughs> Eylül ayından beri bu ceza haberinin gelebileceğine yönelik de bir beklenti vardı. Eylül olmadı, Ekim'e taşındı bu beklenti. Ekim ayında Halkbank davası ile ilgili karar gelebilir, bir ceza gelebilir. Bu cezanın da makul bir rakam olabileceği ve bu davanın bu şekilde sonlanabileceği beklentisi vardı. Belki onlar da bu temyiz kararının sonucunu beklediler. Bundan sonraki süreç biraz daha belki hızlı ilerleyebilir. Orayı takip etmek lazım. Ama bir yerde artık bunun kapanması gerekiyor. Demokles'in kılıcı gibi sürekli Türkiye piyasalarının üzerine, Türkiye bankalarının üzerinde böyle bir baskı oluşturması da hoş bir durum oluşturmuyor. Sürekli temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp gündeme getirilmesi. Artık belki biraz daha nihayete ulaşması konusunda bu kararda bir kapıyı açar. Orayı bekliyor olacağız hepimiz.
Süreci takip edeceğimiz bir dönem olacak galiba bu noktada, değil mi?
Kesinlikle, yani artık buradan sonraki süreçte ceza olacaksa ceza nedir, ne ölçüdedir, bunları takip ediyor olacağız. Yani dediğim gibi ana beklenti, hani o iyimser taraftaki beklenti makul, kaldırılabilecek ve piyasa üzerindeki en azından o sistemik baskıyı da kaldırabilecek bir ceza olması yönünde en azından şu ana kadarki verilen mesajlar bu yöndeydi. İnşallah o süreci de sorunsuz atlatırız diyelim.
Evet, bir taraftan da aktarmıştık izleyicilerimize IMF Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nun detaylarını. Aslında ikinci bir rapor olarak bir detayımız var, izleyicilerimize aktaralım. Sonra kıymetli yorumlarınızı rica edeceğim sizden. Ekonomik ve jeopolitik belirsizlikler üzerinde duruldu ve bu sebeple finansal istikrar üzerinde olumsuz şokların artabileceği uyarısı var. Gelişen piyasalarda finansal istikrarın korunması zorlaşabilir mesajı verdi IMF. Merkez bankalarına kademeli indirim çağrısı da yaptı. Diğer detaylar neler bir izleyelim şimdi.
Uluslararası Para Fonu IMF Küresel Finansal İstikrar Raporu'nu yayınladı. Raporda merkez bankalarının faiz indirimlerinin finansal koşulları desteklediği belirtildi. Ancak yüksek varlık değerlemeleri, özel ve kamu borcunda artış ve banka dışı finansal kuruluşlarda artan kaldıraçlı kullanımın kırılganlık oluşturduğu kaydedildi. Bu faktörlerin finansal istikrara ilişkin riskleri arttırdığı vurgulandı. Ekonomik ve jeopolitik belirsizliklerde etkilendiğinde olumsuz şoklar artabilir denildi. Gelişmekte olan piyasalarda finansal istikrarın korunmasını daha zor hale getirebilir. Portföy akımları daha oynak hale gelebilir ve özellikle öncü ekonomiler için uluslararası finansmana erişim daha zor olabilir ifadelerine yer verildi. Raporda ayrıca faiz indirimlerinin bankaların net faiz marjı ve karlılığını olumsuz etkileyebileceği belirtildi. Bu nedenle merkez bankalarının kademeli faiz indirimi yapması önerildi.
Evet, detaylar böyle. Şimdi bu detayları konuşalım. Haberimizde neler aktarılmıştı? Kısa kısa tek tek geçmek istiyorum. Faiz indirimleri bankaların net kar marjı ve karlılığını olumsuz etkileyebilir vurgusu var. Bugün piyasayı zaten konuşacağız Türkiye tarafıyla ilgili ama buradan bir başlayalım isterseniz.
Aslında yani elbette faiz oranlarının düşmesi o aradaki marjların da olumsuz etkilenmesini sağlayabilir ama ilk etapta da faiz indirim süreçleri bankalara pozitif yarar. Özellikle ellerinde bulundurdukları tahviller, bonolar vesaire o taraftan ciddi kar yazma süreçleri de olabilir. İkincisi de faiz indirimleri olduğunda bu tarafta özellikle mevduat toplama, kaynak toplamada bu faiz indirimleri çok daha hızlı etki eder. Yani daha düşük maliyetlerle kaynak toplamaya başlarlar ama kullandırdıkları krediler daha uzun vadeli yüksek faizlerden olduğu için ilk etapta bu faiz indirim döngüsünde bu marj bankalar lehine açılır. Yani inen faizler bankacılık sektörü için o tarafta da bir fırsat oluşturur. Elbette faizler belli bir seviyeye düştüğünde, rakamlar düştüğünde aradaki marj da daralır. Yani şu an 50 ile toplayıp 65 ile 70 ile sattığını 5 ile toplarken aynı oranda marj koyamayacaktır. Yani 6 ile 7 ile 8 ile satacaktır ya da 10 ile borçlanıyorsa, yani maliyet topluyorsa 13 ile 15 ile satacaktır. Aradaki puan bazında fark azalacaktır ama dediğim gibi İlk faizlerin iniş döngüsünde kaynak maliyetlerine daha hızlı yansıtacakları için bunu kullanılan kredilerde, kullandırılan kredilerde o marjlar daha yüksek kalacaktır. İlk etapta onun pozitif etkilerini görebilirler bankalar.
Şimdi bir taraftan da merkez bankalarına şöyle bir çağrı gelmiş aslında. Faizler kademeli olarak gevşetilmeli. Bu piyasalarda bir şok dalgasının yaratılmaması için mi, bir ekstrem haber akışı volatilite yaratır gibi bir noktadan mı bakılıyor bu bakış açısından?
Kesinlikle o, yani bizden örnek verecek olursak örneğin bizim Merkez Bankası da geçtiğimiz yıl seçimlerden sonra başkan değişince Hafize Gaye Erkan ilk geldiğinde ilk eleştirilen konulardan biri faizlerin yavaş arttırıldığıydı. Yani piyasanın beklentisinden çok daha yavaş bir başlangıç yapılmıştı. Ama orada bankaların kendini ayarlaması, ellerindeki varlık stoklarını ya da diğer unsurların oraya adaptasyonu bankaların kendini hazırlaması açısından bir zaman tanındı. Sonrasında biraz gecikmeli de olsa faizler gelmesi gereken yerlere geldi. Yani o nedenle de hani piyasaya şok yaratmak merkez bankalarının isteyeceği en son şey. Zaten bu nedenle iletişim politikasını da hep önden yaparlar ve bir karar aldıklarında bu kademeli bile olsa o kademeli kararı bile önceden piyasaya hazır hale getirerek o şokun oluşmasını engellerler. Yani böyle bir atmosferde o 25 baz puanlık faiz indirimde bile bu kadar hassas davranırken bir anda faiz indirdik, ertesi gün kaldırdık. Piyasada fiyatlama davranışlarını ciddi manada bozabilir. O nedenle de zaten merkez bankaları da bunu yapıyor. Yani öyle kademeyi bozan, şok faiz indirimi ya da şok faiz arttırımı yapan bir merkez bankası da yok. Bunlar ne zaman olur? Olağanüstü durumlar olduğunda. Bizim gibi ülkelerde zaten çok olağanüstü durum olduğu için biz geçmişte bunları gördük. Yani hatırlayacak olursanız Durmuş Yılmaz zamanında 450 puan o zamanki faiz oranlarına göre şok bir artıştı. Erdem Başçı döneminde 500 puan, daha sonra Murat Çetinkaya döneminde <coughs> 550 puan, Naci Ağbal döneminde 650 puan. Bunlar şok faiz artışlarıydı. Ama bunlar olağanüstü durumlarda gerçekleşen hamleler.
Evet. IMF ile ilgili detaylandırmalarımızı yaptıktan sonra aslında biraz Amerika tarafını ve Avrupa tarafını konuşup Türkiye tarafına ilginç bir gün geçiriyoruz düne nazaran.
Evet.
Hepsini konuşacağız. Şimdi seçim yaklaştıkça farklı farklı açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Özellikle Euro dolar paritesini etkileyebilecek şeyleri de konuşuyoruz. Bir taraftan da aslında Trump'ın kazanımıyla Harris'in kazanımı arasında neler olabilir tartışmaları da var. Goldman Sachs bununla ilgili bir detay paylaşmış. İsterseniz onu izleyicilerimize bir aktaralım. Sonra sizden yorum almak isterim. Donald Trump'ın 5 Kasım'daki ABD başkanlık seçimlerini kazanması halinde geniş çaplı gümrük vergileri uygulayacağı ve yurt içi vergileri düşüreceği senaryolar arasında Euro'nun dolar karşısında da %10'a kadar düşebileceği öngörülüyor. Bu konuyla ilgili detaylara bakalım şimdi. Eğer ki bu senaryo gerçekleşirse Euro dolar paritesinin şu anki 1.08 seviyesinden 1 seviyesinin altına inebileceği kaydedildi.
Goldman Sachs analisti Michael Jayle, Trump'ın yalnızca Çin'e daha fazla gümrük vergisi uygulaması durumunda Euro'nun %3 civarında düşeceğini aktardı. Ayrıca demokratların iktidarda kalması durumunda doların bir miktar gerileyeceği de öngörülüyor. Ekim ayında ABD ekonomisinin Avrupa'dan uzaklaşması ve yatırımcıların daha yüksek gümrük vergilerine karşı pozisyon alması nedeniyle Euro %2,7 düştü. Bu yıl Euro dolar paritesi yaklaşık %2 gerilerken son bir yılda da %2,2 artış göstermiş durumda. Evet, detaylar böyle. Son zamanlarda hakikaten Euro dolar paritesindeki oluşabilecek bu kırılganlığı çok fazla konuşmaya başladık. Ne dersiniz?
Yani aslında ben tersi yönde düşünüyorum. Şöyle, Trump daha önce göreve geldiğinde hatırlayacak olursanız 2017'de Ocak ayında göreve gelmişti ve yaklaşık 8-9 ay gibi bir süre içerisinde Euro dolar paritesi 1.06'dan 1.25'e 1.26'ya kadar çıkmıştı. Yani %20'ye yakın doların değer kaybını gördük orada. Bırakın şeyi. Yani orada konu şu, Trump biraz daha tüccar kafasıyla hareket ediyor ve ihracatı, satışları arttırabilmenin yoluna bakıyor ve bu yolunda düşük dolardan olduğunu bilincinde ve farkında. Yani geçtiğimiz dönemde de çeşitli düzenlemeler yapmıştı vergi tarafında, gümrük vergileri tarafında, özellikle Çin başta olmak üzere dünyanın geri kalanına. Ama diğer taraftan da doları sürekli değersizleştiren bir süreci vardı. Ve hatta o dönem dünyada en çok konuşulan konu kur savaşlarıydı. Herkes parasının daha değersiz olması, dünya ticaretinden daha fazla pay alabilmek için mücadele veriyordu. Ve en sonunda bir noktada Euro dolar paritesi 1.06-1.07 civarına geldiğinde oralarda bir uzlaşı sağlanmıştı ve daha sonraki Trump'ın son döneminde biraz daha istikrarlı parite görmüştük. Ama geldiğimiz noktada şu an baktığımızda bundan birkaç ay önce, yani Mayıs gibiydi yanlış hatırlamıyorsam, Euro dolar paritesi yine 1.06'lar civarındaydı. Sonra 1.12'lere 13'lere kadar yükseldi. Bunun yükselmesindeki temel sebep şuydu. Trump'ın karşısında Biden vardı. Biden bu seçimi kaybedecek. Trump'ın kazanmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Ve Trump kazanınca Euro dolar paritesi yükselecek diye önden bir fiyatlama yapıldı. 1.12'ye kadar gitti. Daha sonra Biden çekilip Harris gelince acaba Harris mi kazanır, Biden Trump mı kazanır sorgusu sorulmaya başlandı ve o esnada ilk etapta parite biraz böyle yatayda kaldı. Hatta Harris'in kazanma ihtimali anketlerde ön plana çıkınca paritenin tekrar bir miktar 1.12'lerden 1.09'lara doğru da gerilediğini gördük. Ama son dönemde yeniden Trump'ın kazanması biraz daha ağırlık kazanmaya başladı. Bu ihtimal tekrar pariteyi bence yavaş yavaş yukarı çekmeye başlayacaktır. Eğer seçimi Trump kazanırsa da bence en azından Ocak'tan sonra, yani görev değişimi yapıldıktan sonraki süreçte ben paritenin bir kez daha yukarı yönlü hareketlenebileceği kanaatindeyim.
Evet, şimdi tabii bir taraftan da şunu konuşuyoruz. Acaba Fed tarafı ne yapacak? Zaten faiz indirimi noktasında konuştuğumuz pek çok detay ve o noktada Fed başkanlarının açıklamalarını biliyoruz ama hız konusunda ayrışmış durumdalar. Onu da bir detaylandırayım, sonra ne düşündüğünüzü alacağım sizden. Hızı konusunda nasıl ayrıştılar bir bakalım şimdi. Kansas City Fed Başkanı aşırı hamlelerden kaçınmak gerek diyor. Zaten grafiğimizde de detaylandırıyoruz. Dallas Fed Başkanı ise faizi kademeli olarak düşürmek riskleri yönetmeye yardımcı olabilir vurgusunu aktarmış. Minneapolis Fed Başkanı Kashkari'den de doğru faiz oranları verilere bağlı açıklaması gelmiş. San Francisco Fed Başkanı iş gücü piyasasının daha fazla yavaşlamasını görmek istemiyorum açıklamasını yapmış. Aslında söylediğimiz gibi faiz indirimi konusunda hemfikir olmalarına rağmen bu tarz farklı detaylarla dolu bir süreç var. Evet, veriler zaten takip ediliyor bir süredir ama onun dışındaki açıklamalara baktığımız zaman sizce yıl sonuna kadar o noktada ne bekliyor Amerika'yı?
Daha önce Kasım'da 25, Aralık'ta 50 gibi bir beklenti vardı ama son istihdam ve enflasyon verisi sonrası iki toplantı içinde 25'er puanlık beklentiye döndü. Ben ikisinde de 25-25, 50 baz puan indirebileceği kanaatindeyim. Hatta şunu söyleyeyim, ilk 50 puanlık indirim her ne kadar Fed'i siyaset dışı tutuluyor olsa da bence Harris'e bir selamdı, bir zeytin dalı uzatmaydı. O yönden biraz Harris'i destekleme adına yapılmış bir adımdı. Hatta Trump da buna çok karşı çıktı.
Evet, çok konuştuk bunu.
Yani o adımda biraz bu siyasetin de etkisi vardı ama şu an seçimler oluyor ve sonraki toplantı sürecinde biraz daha itidalli gidecektir diye düşünüyorum Fed. Asıl Trump kazanırsa Fed'in faiz indirmesi biraz daha zorlaşacak. Çünkü eğer Trump önceki dönemi gibi yine düşük doları savunacak olursa Amerika doğrudan enflasyon ithal edecek. Çünkü ithal malların fiyatları içeride artacak. Bu bir enflasyonist sebep getirecek. İkincisi Trump'ın büyüme önceliğini biliyoruz. Mali politikalarda gevşemeye gidecek. Bunlar Fed'in faiz indirimi konusunda elini biraz daha zorlaştıracak süreç olacak ama Fed başkanının orada ne kadar kalacağı da tartışılır. Görev süresinin tamamlanmasına izin verecek ama sonrasında muhtemelen yeni bir başkan adayı gündeme geliyor olacak.
Trump gelirse değil mi? Evet.
Aynen. Harris gelirse Trump'ın işi, Fed başkanının işi biraz daha kolay. Çünkü bir taraftan hani sıkılaşma süreçleri, şirketlere kurumlar vergisinin arttırılması gibi adımlar o dönemde biraz daha parasal politikaların gevşemesi konusunda adım atabilir ve Fed daha rahat faiz indirebilir.
Daha bağımsız olabilecek galiba değil mi Harris'le birlikte?
Kesinlikle, yani orada normal sürecin izlediğini görebiliriz Harris gelirse.
Evet, şimdi Türkiye tarafında borsamız zaten birazdan kapatacağız ama altına değinmek istiyorum. Özellikle yatırımcılar bundan sonra tekrar biz zirveleri takip edebilir miyiz noktasında soru işaretleri var elbette. Ne kadar fiyatlandı? Biraz bununla ilgili detay vermek istiyorum izleyicilerimize. Altın ve gümüş için Citi'den yeni bir fiyat tahmini geldi. ABD işgücü piyasasındaki olası bozulma ve Fed'in faiz indirimlerine işaret etti Citi ve altın fiyatları için 3 aylık tahminini 2700 dolardan 2800 dolara çıkarmış durumda. 6-12 aylık beklentisini ise 3000 dolar olarak belirledi. Gümüş için de tahminleri olduğunu aktarmıştım. Nasıl o tahminler bakalım? Yukarı yönlü revize var. 6-12 aylık fiyat tahmini 38 dolardan 40 dolara yükseltildi.
Altın ve gümüşün Fed'in faiz indirimine ve zayıflayan Çin talebine rağmen iyi performans gösterdiği de vurgulanıyor bu detaylarda, tahminlerde. Ayrıca petrol fiyatlarındaki artışın altın üzerinde olumlu etkisi olabileceğini de belirtti Citi. Platin için de tahminler var. 3 aylık fiyat hedefini 1025 dolar, 6-12 aylık hedefini ise 1100 dolar olarak belirlemiş durumda. Detaylar böyleyken neler söyleriz altınla ilgili? Altın yatırımcısı tabii bu noktada fırsat vaat eden gümüş ve platinle ilgili de biraz kafa karışıklığı var. Çünkü hiçbir zaman gümüşü altın kadar fiyatlamasını göremiyoruz orada. Bir şekilde bir noktada takılıyor. Şimdi nasıl olabilir?
Evet, yani şöyle söyleyeyim, altın konusunda ben yanılan taraftayım. Onu baştan söyleyeyim.
Öyle mi? <laughs>
Ben altının fiyatlarının bu kadar yükseleceğini öngörmüyordum. Birçok olay oldu üzerine gerçi.
Çünkü jeopolitik risk zaten başlı başına yoktu değil mi?
Ben şöyle, sene başında altın fiyatları 2400 dolara yükselirken Fed'in erken faiz indirimi yapacağı beklentisi vardı. Ben Fed'in erken faiz indiremeyeceğini düşünüyordum. Bu nedenle de altın fiyatlarının tekrar düşeceğini öngörüyordum. Fed faizleri indiremedi ama altın fiyatları da düşmedi. Sonraki gelişmeler de burayı arttırdı. Yani orada yine Trump faktörü çok önemli. Yani Trump kazanırsa evet altın bir kez daha o 3000 dolarlar ve üzerindeki rakamları görebilir. Çünkü değeri düşen doların, dolarla fiyatlanan varlıkların birçoğunda yukarı yönlü hareket getirdiğini görebiliriz. Ama Harris kazanırsa beklentinin belki sonlanması bir düzeltme getirebilir. Orada ona dikkat etmek lazım. Yani Amerikan seçimleri bence Fed'in faiz indirimlerinden ya da jeopolitik risklerden çok daha önemli altın için.
Evet.
Orayı öngörebilmek lazım ki sonrası için ne olabilir? Ama dediğim gibi Trump gelirse altın için iyi bir tablo olur.
Trump'ın açıklamaları da jeopolitik riskleri tetikleyen, kamçılayan açıklamalar olacağı için söylemler etkileyebilir mi çok fazla?
Etkiler, Trump aslında jeopolitik riskleri arttırıcı söylemler var gibi iç siyasete yönelik de bunlarda konu var ama baktığımızda tüm desteklerine vesaire rağmen hala dünyanın ve Amerikan siyasetinin bir bölümünde Orta Doğu'daki savaşı Trump'ın bir süre sonra sonlandırabileceği yönde ya da Rusya-Ukrayna arasını Ukrayna'ya verdiği desteği çekerek bir şekilde savaşı sonlandırabileceği beklentisi de var. Yani Harris dönemi 3 aşağı 5 yukarı Biden dönemindeki gibi bu sıkıntıların devamıyla geçecek ve doğal akışını izleyeceğiz. Nerede sonlanacağını tahmin etmek zor ama Trump radikal biri. İsrail konusunda da ya bizi de orada çok maliyete sokuyorsun, ticari olarak düşünüp bu işi bitirelim diyebilir. Ya da Rusya-Ukrayna konusunda da bir son buldurulabilir aslında orada.
Ve dönelim Türkiye'ye. Borsayı kapattık Üzeyir Bey. Uğur getirdiniz. <laughs> 8.838 puandan kapandı ve %2'nin üzerinde primlenmeyle. Arkadaşlarım az önce tüm sektörleri ekranlara getirdiler. Zaten kazanımların çok daha fazla yoğun olduğu bir grafik gördük. Burada birazcık daha fazla detay paylaşıyoruz sizlerle sektörel anlamda. Ve yalnızca aslında en başta da aktardığım gibi programımızın başında menkul kıymetler tarafında bir miktar geri çekilme var. Onun dışında gördüğünüz tüm sektörlerde kazanımlar var. Dün bambaşka bir tablodan bahsetmiştik izleyicilerimize. Bankacılıktaki kayıpların %3'e varan Varan bir noktada olduğunu söylemiştik. Bugün başka bir tablo görüyoruz. Şimdi gerçekten her gün tabii zararların bir noktada minimize edilebildiği süreçler yaşıyoruz ama o trende dönüşmüyor. Değil mi?
Kesinlikle.
Dönüşmeyecek mi? Hep böyle bir volatil seyir mi olacak? Ne deriz?
Ya şöyle, yani bizim piyasamızın fiyatlama davranışları baştan aşağı bozuldu. Bunun bozulmasının sebebi de piyasada likidite olmaması. Yani bugün biz de şirketteyken saat 3'te bir yayın yapıyorduk ve yayın esnasında hani orada verilerle beraber konuşma imkanımız oldu. Piyasada değişen bir haber ya da söylem var mıydı? Yoktu. Saat 3 ile 4 arasında. 3 ile 4 arasında sadece bir tane kurumun yaklaşık 300-350 milyon eksiden 1 milyar TL artıya geçtiğini gördük alım yönünde.
Evet, sizinle çok fazla konuşuyoruz bunu.
Evet.
Tek bir kurumun yönlendirmesi ne kadar sağlıklı?
Şu an sağlıklı değil. Ben bunu söylüyorum. Şu an bizim piyasamız monopol bir yapı sergiliyor. Yani tek kurumun fiyatları belirlediği. Hatta dedim hadi bunu biraz iyimserleştirelim. Bir iki kurumun buna dahil olduğunu oligopol bir yapı sergiliyor. Yani dün 61 milyar TL hacim vardı. Yani bu hacimde bir kurum geldiğinde işte bugünkü gibi 300 milyon satış var. İşte 200-300 milyon dönüyor, 1 milyar TL artıya geçtiğinde piyasada %0,5 artıdan %2,5 artıya çıkıyor. Yani buna gerekçe bulmak çok kolay değil. Ne zaman başladı bu? Saat 3'te. 3'te ne var? Vadeli piyasalardaki marjin konuların kapanma saati 2.30-3 civarı. Onlar kapandı ve sonrasında alımları gördük. Şimdi yarın ne olur? Kısa vadede sıfır öngörü. Yarın piyasa %3 eksi de olabilir. Bunun üstüne %3 artı da olabilir. Yani neden? Çünkü biz o alımı yapan kişinin niyetini okuyabiliyor olmamız lazım. Bugün sağ tarafından mı kalktı, sol tarafından mı kalktı? Sağ tarafından kalkıyor, aynen.
Keyfi yerinde mi değil mi?
Bugün mutlu mu değil mi? Ne yapmak istiyor? Tuşa bastığında al yönde geçiyorsa piyasa artı kapatıyor. Sat yönde geçtiğinde eksi kapatıyor. Çünkü bunu iki yönde de karşılayabilecek, piyasada buna karşı gelebilecek ya da işlem yapacak kimse kalmadı, oyuncu kalmadı. Yani piyasanın likiditesi öldü. Biz bunu vergi tartışmaları gündeme geldiğinde de söylemiştik. Yani bu piyasa yapılacak en kötü şey bu piyasanın likiditesinin öldürülmesi. Likidite azaldığında fiyatlar anormalleşir ve yatırımcılar daha fazla mağdur olur diye bunu çok söyledik. Şu an geldiğimiz noktada oyuz. Yani yeni katılımcı yok. Mevcut katılımcı zaten tüm kaynaklarını harcadı ve ana parasından bir şey kalmadı. Yani çok şeyde ve yatırımcı artık ölü taklidi yapıyor. Bugün piyasa %2,5 yükseldi, yatırımcı kar mı elde etti ya da işlem mi yaptı? Hayır, yani bıraktı çünkü artık onun için 2,5'lar, 3'ler, 5'ler onlar bir anlam ifade etmiyor. Yani artık oradaki hisseyi de unuttu, parayı da unuttu, işlem yapmayı da unuttu. Bunu hacimlerden görüyoruz. 61 milyar TL hacim var. Yarısı 3 kurum tarafından yapılıyor neredeyse. Ve bu aylardır böyle, 6 aydır durum böyle. 6 Mayıs'ta bir süreç başladı ve o günden bugüne böyle geldi. Bu değişmediği müddetçe Buradaki fiyat hareketlerini, kısa vade fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışmak beyhude bir çaba. Yani burada eğer ölü taklidi yapabiliyorsanız al tut piyasası, burası al unut. Gelecek ay biraz daha tasarruf ediyorsan biraz daha al kenara at, biraz daha al kenara at. Ama unut piyasası. Yani trade etmeye kalkarsanız bir gün %1 eksi, aynı gün %3 eksi de görebilirsiniz, %3 artı da görebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yani o nedenle biraz orada maalesef fiyatlama davranışı bozuldu diyebilirim.
İlk yarımızda IMF raporundan bahsetmiştik ve orada şöyle bir detay vardı. Bankacılık tarafı ile ilgili birazcık analiz yapmak istiyorum. Grafiğimizde gelir ekranlara birazdan detaylandırırız Üzeyir Bey ile birlikte. Faiz indirimlerinin banka karlılıkları üzerinde olumsuz etkilerinin olabileceği vurgulanıyor aslında raporda. Biz de dün gördük bankacılık tarafında ne kadar derin kayıpların yaşandığını. Bugün onlar biraz tamir edildi. Onu da bakacağız şimdi ama şimdi en azından bu önümüzdeki dönemdeki tablo bu belirtilen açıklamayla beraber derinleşip kötüleşebilir mi ki bilanço döneminde de çok iyi bir, çok parlak bir süreç olmayacağını da konuşuyoruz konuklarımızla. Buna da katılır mısınız ayrıca?
Evet, yani bu çeyrek kötü gelecek gibi. Özellikle Cuma günü Türkiye'deki bankalardan bir tanesiyle ilgili kar tahminlerinde böyle çok büyük sapmalar olabileceği yönünde piyasada bir haber dolaşmaya başladı. Ve bunun etkisiyle beraber Cuma günü bankalarda çok sert satışlar gördük. Pazartesi de bunun devamı geldi. Peki bugün ne oldu? Niye aldılar bankaları? Bir şey mi değişti? Hayır, dediğim gibi bir kurum sattığında satılıyor, aldığında alınıyor. Yani piyasa o konumda maalesef ama <coughs> netice şu, yani banka bilançoları çok kuvvetli gelmeyecek 3. çeyrek. Acaba ikinci çeyrek en kötüydü, 3. çeyrekte toparlanma görürüz mü diye bir beklenti vardı. Onun olmayacağı piyasada anlaşılıyor. Biraz onun satışı var. Ama şu da bir gerçek. Türkiye'de bankalar sadece bilançosuna göre alınıp satılmıyor. Gelir tablosuna göre alınıp satılmıyor. Eğer senaryonuz Türkiye alsa, yani geleceğine güveniyorsanız Türkiye'nin, banka bilançoları kötü olsa bile ilk giden bankalar oluyor. Senaryonuz Türkiye satsa, yani Türkiye ile ilgili bir olumsuzluk varsa, banka bilançoları iyi gelse bile ilk satılan da bankalar oluyor. Yani o nedenle Türkiye al ya da sat hikayesi büyüktür bankaların finansalları. Bizim hikayeyi buradan okumamız lazım. Yani şu anda 6 aydır senaryo yabancı gözünden Türkiye'de borsayı sat. Yani diğer varlıkları al devam ediyor. Yani kurda bir hareket yok. Tahvil bono piyasasına girişler devam ediyor, iyi ya da kötü. Yani o tarafta ciddi bir hareketlilik gördük geçtiğimiz aylarda. Yani şu an borsayı sat senaryosu var ve buna da bahane uyduruyor. Yarın almaya başladığında da biraz işte yakın zamanda faiz indirimleri başlayacak. Faiz indirim döngüsü bankalara pozitif yansıyacak bir haber aslında. Dediğim gibi o taraftan marjları ilk etapta iyileştirecek. O faizlerin indiği dönem dibe geldiği yer değil ama iniş sürecinde olduğu yerde bankalar bu süreçten pozitif etkilenecek. Onun karlılıklara etkilerini konuşuyor olacağız. Ama elimizde bir de nur topu gibi bir bilinmezimiz var. Bankaların bu enflasyon muhasebesine göre açıklayacağı finansallar. Yani onu bilmeden de, yani onu görmeden de çok net yorum yapabilmek çok zor.
Evet.
Çünkü sanayi şirketlerinde de biz bunu öngöremedik ve fiyatlayamadık maalesef.
Hı hı.
Bu arada şuna da bitirelim. Albatros Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Akeke Ekonomi Gazetesi'nde bir demeçte bulunmuş. Şu anki beklentilerin dışında bir faiz indirim süreci oluşursa eğer diyor ki bunun olabileceğini zaman zaman konuşuyoruz. Seneyi 12 binli seviyelerde çok sert bir yükseliş hareketiyle bitirebiliriz. Buna katılır mısınız? Dolayısıyla da şu zamanların bir alım fırsatı olduğunu söylüyor.
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben borsanın çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani 12 bin bile kesmez beni normal şartlarda ama yılın sonuna az zaman kaldı.
Evet. Ama şimdi ölü taklidi yapmakla yatırım fırsatı olduğunu düşünmek farklı şeyler galiba.
Aynen.
Siz az önce öyle demiştiniz.
Kesin ölü taklidi yapmak şu, yani pozisyonunuz varsa üzerine yatın bekleyin. Yani satmayın, elinizdeki malı kaptırmayın demek.
Yenisini almak noktası.
Yenisine eğer para varsa evet bu fiyatlar alım için çok iyi fırsatlar.
Ha, güzel. Aynı yerdeyiz.
Buraya ufak bir yabancı girişi, yani geçtiğimiz 6 aylık dönemde 3 milyar dolarlık hisse satıldı ve piyasada bu durumu gördük.
Hı hı.
Yani 3 milyar doların yarısı, hatta 3'te biri gelse daha önceki gördüğümüz 11 bin seviyesinin çok üzerine rahatlıkla çıkabiliriz.
Hı hı.
Yani burada yeni bir giriş 1 milyar dolar, 2 milyar dolar, bunlar aslında bizim piyasamız için çok küçük rakamlar.
Tamam, evet.
Bunlar girecek olursa piyasada 11 bin lira, 12 bin lira, hatta daha üzerindeki rakamlarda çok rahatlıkla konuşabiliriz.
Hı hı.
Piyasanın hakkı burası değil. Yani şöyle söyleyeyim, son bir cümle, 250 dolar seviyesindeyiz. Biz geçen seneki seçimlerde bizim CDS primlerimiz 700'ler 800 derken 250 dolar civarındayız. Bugün buraları kesinlikle bizim piyasamız hak etmiyor ama o likiditeyi de bir türlü sağlayamadık piyasaya.
Çok teşekkür ediyorum Üzeyir Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık diyelim ve kısa bir araya gidelim.